Biz teşekkür ediyoruz Sayın Aziz Karakaya. Şimdi konuşmacılar bitti. Şimdi cevap vermek üzere Sayın Masum Türker'e sözü bırakıyorum. Son sözleri Masum Bey söyleyecek ve ondan sonra kapanış yapacağız. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler değerli arkadaşlar. Önce Aziz Bey'den başlayayım. Çünkü ilk söz isteyen oydu. Başkan fark etmedi, en sona düştüm. Onun için şey yapayım. Bir kere bakın, bugün bu şehircilikten sorumlu bakan eleştiriyor. Diyor ki bu İstanbul'da gökdelenlerin ruhsatını kim verdi? İmar grubu var vesaire.
En büyük
Peki kimdir diye soruyorlar ona. Canım sonra açıklarım diyor. Şimdi Türkiye'nin en önemli sorunu çoğunluk çoğulculuğu sindiremiyor. Bir oy fazla olan ben hakimim diyor. Geri kalanı devre dışı çıkarınca istemediğimiz şeyler oluyor. Bu Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar geldiğimiz şey bu. Şu anda meslek örgütlerinde de yaşadığımız şey bu. İşin aslına bakarsanız bazı şeyleri konuşurken çok fazla vakit ayrılmadığı, politika üretmek için platformlar oluşturulmadığı için hep bilgiler eksik kalıyor. Eksik kalınca da böyle platformlarda popülist olmak için herkese haklısın denir. Ben herkese haklısın demiyorum. Bazı söylemler mesleğin faydasınadır. Evet haklısınız. Zaten not aldık, onları uygularız. Bazıları da doğru değil, mesleğe zarar verir. Mesela bir tane mesleğe zarar veren bir iş söyleyeyim. Aziz Bey de dedi çok güzel bir laf. Yani telif hakkı ödemeden kullanacağım bunu. Beyanname üretim merkezi olduk dedi. Ben onu beyan üretim merkezi diyorum. Hani beyannamesiz de ürettikleriniz var. TÜİK'e, şuraya, buraya. Şimdi bu beyan üretim merkezi olmanıza yol açan şey bu şifre var ya, bu şifredir. Bu şifre alınırken iyi bir şey değildi. Şifrenin yerine sizin vergi beyannamelerini onaylama hakkınız vardı. Şimdi bakın ondan kimse bahsetmiyor. Vergi beyannamelerini imzalama hakkınız onay hakkıydı o. Onun yerine şifre hakkı oldu. Defteri kim tutarsa tutsun. Ama sizsiz beyanname verilemiyordu.
Onun yerini böyle çok popülist davranıldı. Ben söylüyordum bu yanlış bir iş. Şimdi geliyor bize bazı arkadaşlar. İşveren isterse gidiyor şifre alıyor, değiştirecek ya muhasebeci. Kendi şifresiyle veriyor, iş bitmiş. Hani bu maddeyi de onun için koyduk, devir teslim maddelerini. Bir kere geleceği çok iyi düşünmek lazım. Bakın ben çok da meraklı değildim gelip yönetici olmaya. Hiç de değildim. Ama ben de bu işi yapıyorum. Hatta bu sene bakın bu ayın sonuna doğru benim 50. yıl bitiyor meslekte. 16 yaşında başladım. Önce büro gerek yok diyenlere söyleyeyim, büro gerekli. Ben bürosuz başladım. Çantacı muhasebeciydi adımız. Defterler çantada. Olmaz. Bu iş tek adam işi değil. Büron olacak, stajyerin olacak. Stajyere emek vereceksin ki birikimini devredeceksin, el vereceksin. Bakın ben el veriyorum. Yarın öbür gün her an ölebilirim. Bu kadar birikim, bu kadar bilgiyi beraber mezara götürsem ne işe yarar? Birilerine el vermemiz lazım. Bir kere onun için bazı şeyler herkese hoş gelir önce ama işin doğrusu. Onun için Aziz Bey sizin derdiniz doğrudur. Türkiye üretmeyen bir ülke olduğu için, üretime dayalı olmayan bir ülke olduğu için, sömürülmeye açık insan yapısı olduğu için bu hale geliyoruz. İtiraz ediyorsun, girersin. Bakın ben risk aldım. Ben gittim siyasette yaptım, bakanlık yaptım. Bu ülkede bakan seviyesine kadar gelip, milletvekili seviyesine gelip parlamentoda ben muhasebeci masumum diyen tek adamım. Niye? Çünkü ben muhasebecilikten ekmek yiyorum. Hala ekmek yiyorum. Benim iş yerim çalışıyor. Benim eğer beraber çalıştığım kardeşim, öğrencilerim, ortak yapmasam insanları ben de sizin gibi gidip üretim merkezine bakacağım. Bizim yeminliliğin de ayrı bir üretim merkezi var. Mesela bu ayın sonuna kadar tasdik raporlarını teslim edeceğiz. Bağımsız denetim yapıyoruz. Ben Bağımsız Denetim Derneği'ni kurduğum zaman 3568 sayılı yasa yoktu. Ben ilk sekreteriyim. Bakın. Sonra bugün bağımsız denetimi mali müşavirlerle yeminliğe bağlayan kişiyim. Yani biz 8 tane yabancının ruhsatını aldık. Onlara verdik. Şimdi bir tane kaldı Türkiye'de. O da bugünlerde emekli olup gidecek. Ona karşılık SPK'ya zorunluluk getirdik. Muhakkak SMM ya da YMM ruhsatı sahibi olacak. Yoksa bu meslek yoktu. Bir kere önce bir şey söyleyeyim. Bizim işimiz defter tutmak için ruhsata ihtiyaç yok. Yani arzuhalci koyup defter tutabilirsiniz.
Ama denetim için ruhsata ihtiyaç var. Ve bizim denetim hakkımız vergi hukukunda var. Onun için Kamu Gözetim Kurumu ile ilgili yok. Mükerrer 227. madde budur. Efendim sorumluluk varmış. Ben bugüne kadar bu sorumluluktan dolayı ceza atmış. Hani çok atıyorlar ya, tasdikten öldük dirildik. Ne bir yeminli var ne bir SMM var. Hiç. Ha, birileri gitmiş naylon fatura işine karışmış. Zaten o meslek mezunu değil. Ayıklıyoruz biz onu, atıyoruz. Onun aramızda bir işi yok. Sizin söylediğinizin çözümü önce birbirimizi sabırla dinleyeceğiz. Birbirimize karşı hoşgörülü olacağız. Fırsatı bulduk da vurmayacağız. Bir kere önce teşekkür ederim, az vurdunuz. Bir de benim sessiz ve oruç zamanımı yakaladınız. <laughs> Onun da şeyi var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Murat Bey'e zaten ben özellikle kaymasın diye olgular yanıt verdim. Bir de konuşanlar giderse gitmeden yanıtını alsın diye söylemiştim. Bayram Bey'e ben arayacağım. Uzmanlaşma hazır ilk tebliğ var. Onun iptal ettirenlerle beraber çalışıyor. Söylesin, tekrar ihdas edelim. Her şeyi var. Yani yeni böyle bir şey aramanın manası yok ki. Kaldı ki biz o tebliği niye yayınlamıştık? Bu ülkede denetim odası kurulmamalıdır. Unutmayın, denetim odası kurulduğu gün size hiçbir iş kalmayacak. Çünkü denetçilerin defter tutma hakları da var. Yani bunu kimse bilmiyor. Her yaptığınız işleri yapma hakkı var. Ve bunun örneği, vaktiniz olursa yapın bir grup götüreyim. Arnavutluk'ta göstereyim, Bulgaristan'da, Romanya'da. Bu Dünya Bankası'nın bu olguyu uygulatmadığı tek ülke Türkiye'dir. John Hegarty diye bir arkadaş, benim de arkadaşımdır uluslararası camiada. Adama sordular, Türkiye ne oldu? Beni gösterdi. Bu adam hayatta oldukça yapamıyoruz dedi. Gidiyor birilerini bulup kışkırtıyor dedi. Ölürse yaparız dedik. Vallahi ben hala ölmedim, John Hegarty öldü. Allah rahmet eylesin. İrlandalıydı. Yerine gelen adam yeni bir organizasyon yapmışlar. ROSC yerine yeni bir ad, Türkiye yok içinde. Çünkü buraya el uzatamıyorlar. Hani bazen söylüyor birileri filan. Ben bunu söyledim. Şu anda SMM, YMM'ye bağlıysa hiç kimse kurmaz ama kurduruyoruz. Biz bilmeden kurduruyoruz. Bugüne kadar sen bağımsız denetim ünvanını kullanamazsın demiştin. Şimdi de söyleyeyim. Aranızda bağımsız denetçi var herhalde. Bağımsız denetim kimliği baro kimliği gibi geçerli. Biliyor musunuz? Her yerde geçerli. Çünkü devletin verdiği kimlik. Basın kartı gibi.
Peki bizim niye kimliğimiz geçerli değil? Onu da söyleyeyim. Avukatların avukatlık kanun 9. maddesinde yer aldığı için geçerli. Bu bir resmi belgedir diyor ama her yerde geçerli değil. Açın internete bakın, bugünlerde Manisa'da birisi kabul etmiyorum demiş, dava konusu yapıyorlar. Şimdi bütün avukatlar gönüllü avukatlık yapmaya gidiyorlar. Benim cebimde milletvekili kimliği var. Üzerinde ibare var. Bu kimlik nüfus kimliği niteliğindedir. Özel bir kanunladır. Bazı yerlerde geçmiyor. Kusura bakma diyorlar bana Sayın Bakanım, normal kimlik getir. Yani böyle bu kimlik meselesini böyle çok şeymiş gibi filan görmeyin. Ama bu kimlik işini biz yozlaştırdık. Öz eleştiri yapalım. İlk kimlik tek yerden veriliyordu TÜRMOB'dan. Turuncu renk yapıldı, bilmem ne renk yapıldı, iş bitti. Sen nerede kalır ciddiyetin? Her şeyin merkezi bir yerde olur sicili, değil mi? Bakın şimdi tersine döndü, tek kimliğe döndürelim. Kişiler neredeyse ona göre kimlik istiyor. Yani benim söylediğim şey şu. Bir de yapılan yanlışlar bizi yönlendirip birbirine düşürmez. Dikkat edin. Ben seçime girerken arkadaşlarımla oturdum konuştum. Adı hiçbir takı yok. Türkiye Muhasebeciler Platformu. Sol değil, sağ değil, MHP'li değil, AKP'li değil. Muhasebedir tek ortak yerimiz. Sizin bu ayın belli günleri geldi mi, sağcısın, solcusun, meslekte bellisin, çağdaşsın değişiyor mu? Aynı gün beyanname vermek zorundayız. Bizim ortak noktamız o. Ayrıca memleket meselelerine de duyarlı olmak zorundayız. Bakın ben duyarlıyım ama TÜRMOB çatısı altında değil. TÜRMOB çatısı altında bu işi yapmak, siyasi görüşünün halletmediğini burada halletmek demektir. Olmaz o zaman. Bakın ben siyaset de yaptım. Halen de siyasi görüşüm var. Benim bu ülke için hazırlanmış ekonomik modelim bile var. Ekonomik modelin bir kısmını şu andaki iktidar da kullanıyor. Ve sosyal adaletçilik bakın model. Ama ben bunu meslek örgütümün olduğu hiçbir yerde anlatmam. Üretime dayalı, nereye varacağını çok iyi bilen, yazmışım, insanlar kullansın. Şimdi biz kendi özümüze bakmalıyız. Hepimizin ortak paydası muhasebeci. Muhasebeci ne demektir? Muhasebeci denetçi demektir. Muhasebeci mali müşavir demektir. Muhasebeci emni müşavir demektir. Muhasebeci defter tutan adam değildir. Şimdi ben size söyleyeyim. Maliye Bakanlığı yaptığı çalışmada esnaf odalarına falan vermeyecek.
İşletme defteriyle meslek erbabı defterinin tutulmasına gerek kalmayacak. Revizyon diye bir kavram getiriyorlar. Revizyon demek masa başında yapılan denetim demektir. Hani bu BABS'leri verdik ya, her şeyden ona göre denetimi yapacak. Bizim fonksiyonumuz var mı? Var. Bakın ben şimdi Masis Bey geldi, biraz daha meslek konuları konuşmaya başladık. Burada bir arkadaşım var. Bu konu gündeme geldiği zaman öneriyi söyledim. Şu konuyu gündeme alalım. Çözümü var. Çözümü nerede biliyor musunuz? Mükerrer 227.